Selamün aleyküm kuzucuklarım. Bugün size tahtada e, farklı bir ders anlatacağım. Biraz dersimiz bugün farklı. Bugün size hani matematikte tekrar yapıyoruz. Bol miktarda tekrar yapıyoruz. Bugün çıkarma işleminde eksilen veya çıkan olmazsa ne yapacağız? Nasıl bulacağız? Onu anlatacağım. Şimdi bir çıkarma işlemi yapıyoruz. Hemen bir çıkarma işlemi yazıyoruz. Kaçtan yirmi beşi çıkartırsak otuz altı kalır. Kaçtan yirmi beşi çıkartırsak otuz altı kalır. Ne yok? Bakalım. Bu neydi? Eksilen. Peki bu çıkan. Peki bu kalan. Kalan var. Çıkan var. Eksilen yok. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Hatırlayalım. Kalan ile çıkanı toplayıp eksileni buluyorduk. Kalan ile çıkanı topluyorduk. altı beş daha on bir. Elde var bir. üç iki daha beş, bir de elde altı. İşte biz eksilenimizi ne yaptık? Bulduk. Kontrol edelim. birden beş çıkmaz. Bir onluk aldık. on birden beş çıktı, altı kalır. Doğru. beşten iki çıktı, üç. Demek ki eğer eksilen yoksa yöntemimiz neymiş? Kalanla çıkanı topluyoruz. Ya da çıkanla kalanı topluyoruz. Bu kadar.